Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bu videoda neye bakacağız? Bu videoda 2201 yılında Türk futbolu ve dünya futbolu. Evet, neredeyse 175 yıl civarı bir sezon sonrasındayız. Çok enteresan. Yani burada aslında bakacağımız oyuncular tabii ki hiçbir oyuncuyu tanımıyoruz. Hatta çok nesiller geçmiş onu söyleyebiliriz ama takımların kaç şampiyonluğu oldu? Süper Lig'den çok kimin şampiyonluğu var? Şampiyonlar Ligi alan takımlar var mı? Detaylıca bunlara bakalım hemen. Direkt Türkiye Ligi'ni bir açalım. Evet, Süper Lig'de en çok şampiyon olan takım kim? Rekorlar kısmından evet 71 şampiyonlukla Galatasaray. Şöyle bakalım, yani Galatasaray'ın 71 şampiyonluğu var. En çok şampiyon olan takım Galatasaray. Şuradan profilden bakalım. Evet, 71 şampiyonluk. Mesela Giresun'un 3 Avrupa Ligi var. Bir tane Türkiye, Giresun 3 tane Avrupa Ligi almış. Çok enteresan. 175 yıl sonrasında. Bunlara nasıl bakacağız? Biraz karışık olacak. Şöyle gidelim. Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe'nin 40 şampiyonluğu var. 3 tane Şampiyonlar Ligi var. Çok enteresan bir durum bu da bu arada. Çünkü 40 şampiyonluk Galatasaray'ın 70, Galatasaray 30 tane lig şampiyonluk fazlası var ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kupası yok. Fenerbahçe 3 kere Şampiyonlar Ligi'ni almış. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nı almış. Konferansı almış 4 sefer. Süper Kupa 4 ve Avrupa Ligi 4 sefer almış. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş, inanılmaz. Beşiktaş 2021, bunu zaten biliyoruz. 2048, 2075, 2076, 2109. Evet, Beşiktaş 175 yılda sadece 4 sefer şampiyon olmuş. Çok ilginç. Çok ilginç. Ama garip olan bir şey de 10 kez Avrupa Ligi'ni almış. Çok enteresan. Ligde başarı hiç yok ama 10 sefer Avrupa Ligi var. 4 sefer Süper Kupa var. Konferans bir kere alınmış. Çok ilginç. Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un 32 lig şampiyonluğu var. Evet, 2 tane Şampiyonlar Ligi de Trabzonspor'da var bu arada. 4 tane Avrupa Ligi alınmış. Bir tane Süper Kupa var. Konferans alınmış. Başka kime bakabiliriz? Mesela Göztepe'ye bakalım. Göztepe de iyi gözüküyor. Oo.
12 Şampiyonlar Ligi inanılmaz. 47 lig şampiyonluğu. Göztepe o zaman en çok şampiyon olan ikinci takım şu an ligde. 12 Şampiyonlar Ligi ne olabilir ya? Nasıl bir şey bu? Çok garip. 12 Şampiyonlar Ligi, 1 Dünya Kulüpler Şampiyonası, 2 tane Avrupa Ligi, 9 tane Süper Kupa, 50 sefer Türkiye Kupası. 12 Şampiyonlar Ligi'ne çok şaşırdım. Çok enteresan. 2102'de ilk almış. Göztepe 100 yıl olmuş. Puan sıralamasına göre Karaman var mesela. Enteresan. Karaman'ın ne işi var burada derken. Evet. Karaman bir kere Şampiyonlar Ligi'ni almış. Çok enteresan. 9'da lig şampiyonluğu var Karaman'ın. Bir tane Dünya Kulüpler Şampiyonası, 19 Türkiye Kupası, 2 tane Avrupa Ligi, bir Süper Kupa. Evet, Karaman FK da çok ilginç. Samsunspor'a bakalım. O iki şampiyonlukta Samsun'da var Şampiyonlar Ligi. 25 Süper Lig şampiyonluğu, Dünya Kulüpler Şampiyonası alınmış, Avrupa Ligi alınmış. Yani Avrupa'da çok fazla kupa alınmış. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi geçmiş şampiyonlarına bakarsak ki bu da bak bak bitmeyecek ama şöyle enteresan göze çarpan bir takım işte Göztepe, Fenerbahçe. 2 yıl üstte mesela Türk takımları almış. 2194 ve 193'te Şampiyonlar Ligi finalini iki Türk takımı oynamış. Çok garip. Yani şu yıllarda Türk takımları özellikle son yıllarda çok etkili. Onun dışında böyle bir garip takım arıyorum. Olan var mı acaba? Trabzon'un var bir tane. Freiburg var. Valencia var. Hani öyle de çok Atletico Bilbao almış. Newcastle var. Öyle çok da şey bir kulüp yok açıkçası. Garip bir kulüp yok Karaman. Bizim Türk takımları dışında yok. Peki bizim ligimizi alan enteresan takımlar var mı? Samsunspor'a bakar mısınız ya? Karaman, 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 Karaman zaten şu yıllarda çok fazla şampiyonluğu var. Trabzon'un şurada büyük bir ağırlığı olmuş. Göztepe'nin şu yıllarda büyük ağırlığı var. Göztepe, Göztepe, Trabzon, Göztepe. Bakıyorum farklı bir takımın şampiyonluğu var mı? Buraya bakar mısınız ya? Bir tane İstanbul takımı yok şu yıllarda. Şimdi 20-25 yıla damga vurmuş. Samsun'da Göztepe damga vurmuş.
Oo, Galatasaray ne yapmış burada? 1, 2, 3. Saymayalım, arada Samsun varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 yıl üstte şampiyonluğu var Galatasaray'ın. Ki aradaki Samsun ve Beşiktaş'ı da saymazsak 20 yılda nereden baksak 16 şampiyonluğu var Galatasaray'ın. Galatasaray'ın gerçekten şu yılları müthişmiş. Ki zaten 71 şampiyonluğu da burada almış çoğunluğu. Başakşehir'in tamam 2019'a gelmişiz pardon. Böyle garip şeye bakalım bir de. Alt liglere bir bakalım. Hani değişik takımlar var mı liglerde? Karaman FK zaten farklı. Tuz da var. İskenderunspor var. Hemen bir alt lige bakalım. Erbaa Spor var burada. Sancaktepe var. Eskişehir burada. TFF 2'ye bakalım. Ah, Sivas TFF 2'de mesela. Başka var mı tanıdık takım? Burada başka yok. Beyaz gruba bakalım. Kırmızı gruba. Evet, Rizespor da düşmüş ikincilik kırmızı grupta. Başka takım var mı böyle bildiğimiz? Yok gibi. Üçüncülüklere bakalım. Yok ya, herhangi bir Süper Lig kulübü üçüncü lige kadar düşmemiştir herhalde. Kocaeli var gerçi. Bir de son olarak statlara bakalım. Kimler ne statlar, yeni statlar yapılmış mı? Bir de onlara bakalım. Bu video ile alakalı yorum kısmına aslında merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Yani onlara da ayrı ayrı bir sonraki videoda farklı şeylere de bakabiliriz. Çünkü bunun 2200'ün bir de 2300 versiyonu var bende. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. 2350 olması lazım. Şimdi Fenerbahçe'ye bir bakalım. Igor Basta Arena nedir ya? 102 bin kapasiteli stat yaptırmış Fenerbahçe. 102 bin. Igor Basta kimse artık kulübün muhtemelen efsanesi olmuştur. Galatasaray hala Ali Sami Yen Spor Kompleksi, hiç değiştirmemiş adını. 84.663 stadın kapasitesini yükseltmiş Galatasaray. Yo, 2046 yeni stat yapılmış. Yapılış tarihi diyor. Yeni stat yapılmış pardon. Kapasite yükseltilmemiş. Giresun 2021 stadı. Göztepe 2171 yılında 120.000 kapasiteli bir stadyum yaptırmış. Çok enteresan. 120.000 kapasite. Diego Stadyumu.
İskenderun'da 2185'te bir 15.000 kişi stat yaptırmış. İstanbul yaptırmış 30.000. Karaman FK Demir, Deniz Demir Park 60.000 kapasiteli statları var. Konya eski statta. Pendik bir stat yaptırmış 24.000. Sakarya eski stat. Samsun 96, 2096'da bir stat yaptırmış. 84.000 kapasiteli. Trabzon'da stat yaptırmış. Gennaro Gattuso. <laughs> Çok enteresan stadyum isimleri var. 93.000 kapasite yaptırmış Trabzon. Tuzla yaptırmış yeni bir stat. Antalya'nın eski stadı. Beşiktaş da 2049'da bir stat yaptırmış. Beşiktaş Stadyumu adı. İsim vermemiş herhangi bir 65.000 kapasiteli. Bodrum yeni stat yapmış. Bursa yeni stat yapmış. İsmi de Kuzey Çiçek Arena'ymış. Eyüpspor Büyükçekmece'de oynuyormuş maçlarını. İşte stadyumlarda bu şekilde. Evet. Başka bakacak bir şey gelmiyor aklıma açıkçası. Dediğim gibi bunun 1-2000, bu 100 yıl sonrası da var bu aynı sevin. O yüzden merak ettiklerinizi açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına pardon. Teşekkürler izlediğiniz için buraya kadar. Destek için beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.